O, o kim?
Selçuk Bayraktar kim?
Sözde Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı. Dayı valla gözünü öyle nasıl diyeyim?
Ya seni, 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 senin sana, sana bunu anlatanlar senin bu bildiklerinin bence hepsi yanlış.
Beni yanlış anlama. At gözlüğünüzü çıkartın. Bir etrafa bakın. Valla çok da iyi dayı. Ben Alperenler Ülkü Ocaklarına giden insanım. Muhsin Başkan'ın ekibindeyim.
Of.
Ama gel gör ki ülkeyi sattı bitirdi Recep Tayyip Erdoğan.
Sen o zaman sen o zaman ülkücü olsan, yok.
Abi soğanlı olan sizinki miydi?
Soğansız bizim abi.
Şu iki soğansız abi.
Sen ülkücü olsan vatanını savunursun, vatanına
Eyvallah. Kolan var mı abi?
Al abi.
şöyle böyle demezsin.
Kola alak ya.
Ben bu vatan için var ya, canımı her dakika, her saniye vermeye
Ben de
Valla dayı
hazırım.
veririm.
ben de vermek isterdim ama vermeyeceğim. Bak ben sana o kadar söyleyeyim.
Neyi sakla canını? <laughs>
Çünkü ülke diye hiçbir şey bırakmadı adam, sağ olsun var olsun.
Yok. Benim vatanıma kurbanım, taşına toprağına kurbanım ben.
Ya hepimiz kurbanlık dayı ama yani biraz da insanlarımız gözünü açsın artık.
Yok.
Tamam, boş bırakma.
Adam iki dönem Cumhurbaşkanlığını yaptı mı yaptı, yeter, insin aşağı.
Abi size ne veriyor?
Hani
Size abi.
Yüksel.
ben de kola alayım abi.
Hadi bir daha yapsın hele. Hele bir tane daha yapsın. <laughs>
Yeter daha yeter. Yani adam yol yaptı diye, hastane yaptı diye seni beni dolandıramaz. Adam padişahlık sistemini getirmeye çalışıyor yani.
Buyur abi, afiyet olsun.
Babadan oğula.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Keşke öyle bir şey olsa.
Çok belli.
Keşke de olmasa.
Keşke de olsa. Sen Suudi
Hani
Olsun.
Arabistan'a gittin mi?
yok.
Ben gittim. Sen Almanya'ya gittin mi?
<laughs> Yok.
Yok.
Ben gittim.
Amerika'ya gittin mi?
Yok.
Ben gittim.
Gitmedim.
Ben gittim.
Yok.
Babam orada çünkü.
He, babası orada, doğru.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnan samimiyetimle söyleyeyim. Şu dünya ülkelerinin içerisinde en iyi ülke bizim ülkemiz.
Abi en iyi ülke zaten bizim ülkemiz. Bize yaklaşamazlar.
Ve sonra sana bir şey daha söyleyeyim. Sen şimdi bu kadar attın tuttun, biraz atara gittin. Ama şimdi Allah göstermesin bir savaş olsa benden önce sen koşarsın.
Öyle.
Ben ihtiyarım, biraz tökezerim. E, gelemem, koşamam ama sen benden önce koşarsın.
Estağfurullah.
Eğer
Çok şükür.
eğer bu vatanın bu sevgisi varsa sende, gerisi de teferruat.
Yürü.
Sen de kameraya çektin.
Biber yemeyeceğim.